Kayserimizin güzide ilçelerinden Develi'de, eski adı Everek. Siz değerli kardeşlerimizle bir araya gelmekten dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kayserimizin en önemli Mahmut Başkanım, Mersin'e giderken gençler Mersin seninle gurur duyuyor dediler de iflahlarını kestim. Şu anda Mersin'de bir milyon üç yüz bin seçmenin tamamına ulaşılıyor. Ona göre şimdi biz bunu kabul ettik. İnşallah burada yetmiş bin nüfuslu bir yerimiz. Dolayısıyla da on beş gün içerisinde değil, bir hafta içerisinde değil, yarın akşama kadar buradaki seçmenin tamamının bu gençler tarafından ulaşılarak selamımızı götürmesi lazım. Develi hakikaten eşsiz güzellikleri ve kültürel tarihi değerleri barındıran bir ilçemiz. Kıymetli kardeşlerim, bugün Develi'deyiz. Develi benim Mahmut Gürcan kardeşim tarafından bana tanıtılan bir ilçe. Bir de bizim bir abimiz var. Soyadıyla müsemma. Bizi bir araya getiren kişi Osman Develioğlu abimiz burada. Bizim Osman Develioğlu'yla Mahmut Gürcan'la ailece çok eski bir hukukumuz var. Ve Develi, Kayseri dediğimizde Kayseri'nin o güzel yüzlü insanları, hanımları, erkekleri mutlak surette pastırmasıyla, sucuğuyla, yağlamasıyla, erciyesiyle, cıvıklısıyla, tahinlisiyle, mantısıyla aklımıza gelir. Ama bizlerin için bunların yanında bir de benim şahsım için söylüyorum, Osman Develioğlu ve Mahmut Gürcan bir başka dosttur. Ve Onun için onun için biz elbette ki Hazine ve Maliye Bakanlığı olarak seksen beş milyon ferdimizin tamamının sesini duymakla ve talimatlarını yerine getirmekle mükellefiz. Bunları yapacağız. Ama elbette ki bir yıl içerisinde iki kez gelmemizin sebebi Mahmut kardeşimin uzun yıllar Refah ve Fazilet Partisi'nde ilçe başkanı iken bana yardımcılık yaptı. AK Parti'de üç dönem ilçe başkanlığı yaptı. İlde il başkan yardımcısı iken de benim bakan olarak atanmamdan sonra da bakan yardımcısı olarak otuz yıl boyunca biz hep beraber yürüdük. Aynen liderimiz, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte yürüdüğümüz gibi. Yürümeye de devam edeceğiz. Biz hizmet erbabıyız. Bakın ben şu anda Mersin milletvekili adayıyım. Mersin'e gittiğimde söylediğim cümleyi söyleyeyim. Listelerin açıklandığında ben Mersin'de aday olduğumu öğrendim. Mersin veya başka bir yer. Cumhurbaşkanımız bizi oraya uygun gördü. Ama giderken şunu söyledi. Hizmetkar olmaya gidiyorsun değil mi? Evet. Biz hizmet efendi taslamaya gitmeyen, hizmetkar olan ve hizmetini de her zaman güler yüzle yerine getiren bir anlayışın bakanı olarak oraya gidiyoruz dedik, gittik. Şahap Başkanımız, çünkü hem il başkanı hem siyah biz birlikte çok çalıştık. Ve diğer milletvekili adaylarımızla Hulusi Paşa'mızın da o dik duruşuyla Allah'ın izniyle biz diğer milletvekilleri adaylarıyla birlikte burada olağanüstü bir başarı sergileyeceğiz. Bundan eminim. Ve Develi bunu çok açık bir şekilde ortaya koyacak. Biz bir defa bunlarla mükellefiz, yapacağız. Şimdi bakın değerli kardeşlerim, bizim elhamdülillah kefemiz dolu. Şimdi bunlar sürekli sözler verirler. Sürekli söylerler. Sürekli şunu yapacağız, bunu yapacağız derler.
Söz uçar, eser kalır. Onlar sözler söylemeye devam ediyorlar. Ama son bir aydır yutkunamıyorlar. Öylesine ki şaşırmış durumdalar. Sadece biraz sonra sayacağım bir ayda yaptığımız şeylerden bir tanesini bunlar becerebilmiş olsa onunla seçim kampanyasını yürütür, seçimi öyle götürürlerdi. Şimdi bir ayda bu ülkede yapılan şeyleri söyleyeyim. Lütfen gurur duyun. Çünkü yaptığımız her şey burada bizim gibi orta yaş üzerindekilerinin doğduğu günden beri annelerimizin, babalarımızın hayali olan, bizim hayalimiz olan şeyler aslında. Bir devrim otomobili vardı. Sırf yakıtı yok diye bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda durduruldu bu araç. Ve bize otomobil yapamazsınız, beceremezsiniz, Türkler bu işi, Türkiye bu işi hiçbir şekilde beceremez diye öğrettiler. TOGG'un temel atma töreninde ben bakan yardımcısıydım. Sosyal medyaya şöyle o günlere bir bakın. Medyaya bakın. Muhalefete bakın. Şu sürekli konuşanlara, dırdır yapanların ne söylediklerine bakın. Kuru bir temel attılar. Bina çıktı. Binadan ne olur ki? Makineler geldi. Nerede araç? Aracın tanıtımı yapıldı. Bu İtalya'dan geldi. Araçlar yavaş yavaş bakanlara gitmeye başladı. Bütün bakanlar bu arabanın aynısını kullanıyor. Bir taneyi sırayla kullanıyor dediler. Araçlar piyasada gözükmeye başladı. Bu araç tekrar İtalya'dan geldi dediler. Ya arkadaş, Türkiye üretiyor dediğimiz zaman da en son e bunun egzozu nerede dediler. Şimdi aynen öyle dediler. Şimdi bunlar o kadar zayıflar ki, o kadar ezikler ki Türkiye'nin bir şey yapabileceğine, becerebileceğine ihtimal vermiyorlar. Çünkü aynaya bakıyorlar. Aynaya baktıklarında kendilerini görüyorlar. Kendileri aynada bir bakıyorlar ki bir taş üstüne taş koymuş, hiçbir şey yok. Ekiplerinden, partilerinden sadece konuşmuşlar. Konuş konuş. Şimdi bir de ellerinde büyük bir sosyal medya, siyaseti oradan yöneteceklerini, milleti oradan idare edeceklerini zannedip kendileri çalıp kendileri oynuyorlar.